Güzel bir videodan tekrardan kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir kısmınız için sıkıcı olabilecek bir video çekeceğim. Benim yaptığım business structure'ı size anlatacağım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben herhangi bir şekilde e, muhasebeci değilim. İşte bu tarz şeylerle ilgili size yasal olarak bir yönlendirme veremem. Söylediklerim sadece kendi izlediğim yol. O yüzden muhasebecinizle konuşmadan, avukatınızla konuşmadan adım atmayın. Benim söylediklerim sadece bilgilenmeniz için, ben ne yaptım onunla ilgili belki yaptığım hatalı şeyler de olabilir. Ancak ben bir işlem yapmadan önce muhasebecime danışarak hareket ediyorum. Öncelikle arkadaşlar, benim business structure'ım çok basit şekilde L L C, Limited Liability Company. Öncelikle Limited Liability Company'nizi internetten açıyorsunuz arkadaşlar. Kendi bulunduğunuz eyaletin, belediyenin sitesine giriyorsunuz. Oradan zaten Google'a yazın işte Colorado Limited Liability Company L L C Open falan böyle. Yaratıcı olun, yazın bir şeyler. Daha sonra Go, yani bulunduğunuz, e, eyaletin sitesinden giriş yapın. Orada zaten üç beş tane soru var. Onları işaretleyin, doldurun, doldurun, doldurun. İnternetten videolar izleyin arkadaşlar. YouTube'a yazın Colorado How to Open an L L C tarzında. Onları yaptıktan sonra I R S'in sitesine girip, e, E I N numarası alıyorsunuz. Bu da sizin E I N numarası, şirketinizin vergi, tax I D'si gibi bir şey oluyor. Bunun içinde gene I R S E I N number bilmem ne bilmem ne bir şeyler yazıyorsunuz. Sistemden giriyorsunuz. Şirketinizin bilgilerini, bilgilerini yazıyorsunuz. Daha sonra bu numarayı çok rahat bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Bu numarayı aldıktan sonra I R S size bir tane P D F dosyası veriyor. Onu kaybetmeyin. Ben onu kapattım yanlışlıkla. Sadece <laughs> fotoğrafını çekmiştim. Onu kesinlikle kaydedip çıktısını alın. Çünkü çoğu yerde o iş, işinize yarayacak, ihtiyacınız olacak. Bu numarayı aldıktan sonra arkadaşlar genel olarak şirketiniz hazır. Sıradaki şey banka. Size hesap lazım. Banka hesabı lazım. Kredi kartı lazım. Eğer güzel bir personal kredi skorunuz varsa Bank of America'dan ya da American Express'ten, ben American Express'ten aldım ya da U S Bank'ten, oradan buradan kredi kartına başvurun arkadaşlar. İlk seferde kredi kartını direkt vermeyebilir. Ee, Secure kart vermek isteyebilir. Benim ilk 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 açtığım şirket Colorado Med. Secure kart almıştım. Secure kartta bin dolar şeyi vardı. Ee, bin dolarlık limiti vardı. Ancak ben o bin doları depozito yapmıştım Secure kart olduğu için. Bir sene sonra onu unsecure'e çevirdiler. Yani benim depozitomu geri verdiler. Normal regular kredi kartı çevirdiler. Ancak bu sene American Express'e başvurdum. Bana direkt unsecure, yani normal kredi kartı verdiler. Daha bir günlük şirketime. Ve, e, Wells Fargo'dan da banka hesabı açtırdım. Wells Fargo'dan açtırmamın sebebi de sürekli kullandığım bir banka. Ancak Chase'ten açtırırsanız daha iyi. Ben Chase'i öneriyorum. Kullanmamama rağmen.
Chase daha iyi. Bu adımları yaptıktan sonra arkadaşlar, şöyle bir olay var. L L C'yi açtıktan sonra sizin nasıl tax ödeyeceğinize karar vermeniz lazım. Şimdi ekrana bir tane fotoğraf getiriyorum. Bu fotoğrafta business structure'larını karşılaştıralım diyor. En üstte solo. Yani bu daha çok benim anladığım kadarıyla on doksan dokuz gibi. E, kendi limited e, personal liability'niz var. on doksan dokuz tarzında bir şey oluyorlar solo. Partnership var. Limited Liability Company var. Limited Liability Company zaten sizin açtığınız Limited Liability Company oluyor. Ee, burada zaten liability kısmının altına bakarsanız owners are not personally liable. Yani birisi bir işler ters gitti. Birisi bir şey, yani birine bir şeyler oldu. Siz sorumlu değilsiniz bundan. Zaten e, L L C açmanızın sebebi de bu. Sorumluluğunuzu, riskinizi düşürmek. Şirket batarsa personal olarak size, size zarar vermesin diye. Burada self-employment tax ve personal tax or corporate tax var. Şimdi arkadaşlar, öncelikle L L C'nizi açtınız, E I N numarasını aldınız, banka hesaplarınızı yaptınız. Bunların hepsini birkaç gün içinde halledebilirsiniz. Tabii bulunduğunuz eyalete göre değişiyor muhtemelen. Daha sonra benim muhasebecimin önerisiyle yaptığım şey, şimdi diğer bir grafiğe alıyorum sizi. Bu grafikte de arkadaşlar gördüğünüz gibi L L C var en solda. Ortada S Corp var. En sağda da C Corp var. Zaten L L C'nizi açtınız. L L C'de iki tane tax'in tam önünde iki tane dolar işareti var. Yani double tax ödüyorsunuz arkadaşlar L L C'de. Bunu şöyle açıklayabilirim. yüz bin dolar bir para yaptınız. yüz bin dolar para yaptığınız için, yaptığınız zaman bu yüz bin doların yüzde on beş nokta üçünü vergi olarak ödüyorsunuz. yüz bin dolar, yüz bin dolardan kastım yaptığınız kar arkadaşlar. Ne kadar kar yaptığınızdan bahsediyorum. yüz bin dolar yapan bir şirket on beş nokta üç yani on beş bin dolar vergi ödedi. Çok yüksek bir rakam bence. Bir yanına geçiyoruz. S Corporation. Bunlar bu tax status arkadaşlar. S Corporation'da gördüğünüz gibi dolar sign'ı tek. Tek bir dolar sign var. Yani bu ne demek, bu ne demek arkadaşlar? Benim şirketim L L C ama ben tax'imi, vergimi S Corp olarak ödüyorum. Ben tax'imi S Corp olarak ödediğim için ve benim şirketim S Corp'a çevrildiği için, yani S Corp olarak tax ödediğim için daha az tax ödüyorum. Peki bunu nasıl yapıyorum? Ben yüz bin dolar kazanıyorum arkadaşlar mesela senelik. on beş nokta üç vergi vermek yerine ben o yüz bin doların elli bin dolarını kendime maaş olarak veriyorum.
Ben o verdiğim elli bin dolar maaş, maaşı yüz bin dolardan düşüyorum ve geriye kalan elli bin doların yüzde on beş nokta üçünü vergi olarak ödüyorum. Bu da yaklaşık olarak yedi bin beş yüz dolara denk geliyor. Yani ben sadece yedi bin beş yüz dolar vergi ödüyorum. Ayrıca o ödediğim elli bin dolarlık, e, maaşın, maaştan ödediğim vergiden geri para alıyorum. Yani ortalama olarak aldığım paralarla birlikte karşılaştırırsak muhtemelen on beş bin dolar yerine on bin dolar gibi bir vergi ödemiş olacağım. Ve yaklaşık olarak beş bin dolar tarz şeyinde yüz binden hesapladığım zaman bir kar edeceğim. Yani S Corporation olursanız eğer çok daha az vergi ödüyorsunuz. Çünkü kendinize ödediğiniz maaşı yaptığınız paradan düşüyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunlar, bunların hepsini ben muhasebecimle konuştum. Tek tek tartıştık hangisi daha iyi olur diye. Ve benim yaptığım yani turo işi için ve kazandığım miktarı söylediğim zaman en uygununun bu olacağını söyledi. Peki kendime nasıl maaş ödüyorum ve S Corporation'a nasıl geçiş yaptım? Şimdi arkadaşlar S Corporation'a şöyle geçiş yapıyorsunuz. I R S'in sitesine gireceksiniz öncelikle. Orada S Corporation için bir form var. Hemen hatta sizinle şöyle direkt Google'a girin. I R S S Corp Election Form yazın ve Google'da aratın. Daha sonra Form yirmi beş elli üç diye bir şey çıkıyor. Bu Form yirmi beş elli üçü arkadaşlar dolduracaksınız tamamen. Doldurduktan sonra burada internette örnekleri var. En üstte yazan adrese yollayacaksınız. Ben Colorado'da olduğum için, e, Utah'taki adrese yolladım. Yani siz aslında kendi şirketinizde bir seçim, oylama yapıyorsunuz ve oylama sonucunda tek kişi siz olduğunuz için, yani yüzde yüz şey olduğunuz için imzanızı atıyorsunuz ve bu formu I R S'e yolluyorsunuz. I R S de sizin şirketinizi S Corp olarak tanıyoruz diye size bir tane mail atıyorlar tekrardan. O maili aldıktan sonra zaten S Corp olarak tax ödüyorsunuz. Bu bu kadar basit arkadaşlar. Bu formu dolduruyorsunuz. İnternette elli tane örnek var. I R S'e yolluyorsunuz ve geri gelen cevapta zaten yazıyor. Şirketiniz S Corp olmuştur. Hayırlı olsun tarzında. Ve şirketiniz S Corp olduktan sonra yapacağınız ilk iş Gusto'ya girmek arkadaşlar. Şu an ekranda zaten bir tane daha fotoğraf var. Ee, Gusto sizin maaş ödemenizi sağlıyor. Gusto'yu, Gusto'ya kurulum yapacaksınız arkadaşlar. Ben Gusto'ya kurulum yaptım ve Fotoğraftan gördüğünüz gibi böyle bir a, ekranda şu an e, Team Members, benim adım var. Job Title C E O e, ve Employment Type Employee olarak geçiyor. Yani şirketin tek şey olduğu için, sahibi ben olduğum için ve çalışan tek kişi de ben olduğum için, kendi kendime maaş ödediğim için sadece benim adım var doğal olarak. Buradan arkadaşlar en basit şekilde kendinize Gusto'yla maaş ödeyebilirsiniz. Sizin için aşağıya, videonun aşağısına link bıraktım. Eğer oradan bu setup'ı yaparsanız linki kullanarak hem ben biraz bonus kazanmış olacağım hem de siz ilk maaşınızı ödedikten sonra belli bir miktar para almış olacaksınız Gusto'dan. Ee, kullanmak zorunda değilsiniz ama kullanırsanız sevinirim. Gusto'da arkadaşlar kendinize maaş ödemeniz için zaten belli bir setup yapmanız lazım. Belediyeden lisans almanız lazım. Gusto zaten size her şeyi yönlendiriyor. Belediyeden işte Denver Belediyesi'nden alıyorsunuz, Colorado Belediyesi'nden, Colorado Belediyesi değil de State'ten alıyorsunuz. iki üç ayrı federal e, işsizlik fonu gibi bir şey var. Oralardan belli bir account numaraları alıyorsunuz. Bu numaraların hepsini sisteme giriyorsunuz. Gusto sizin yerinize geri kalan her şeyi hallediyor. O numaraları almak için de tabii başka bir firmaya para ödeyip alabilirsiniz. Ancak ben onların hepsini tek tek kendim aldım. Kendim aldığım için de ekstra bir para ödememe gerek kalmadı. Sadece Gusto'ya belli bir miktar para ödüyorum. Başka bir şey ödemiyorum arkadaşlar. Onun dışında bir tane örnek olarak size paycheck'imi göstermek istiyorum. Şu an ekranda gördüğünüz benim örnek paycheck. Gördüğünüz gibi e, regular hours e, bu salary alıyor demek. E, on sekiz nokta yetmiş beş rate'im var. Yani saatlik ücret. Ben kendime senelik minimumdan verdim maaş ödememi. Onu biraz daha arttırabilirim ama çok fazla arttırmak istemedim. Kendinize maaş öderken reasonable olmanız lazım. Yani çok abartmayın arkadaşlar. Hiç vergi ödemeyeceğim tarzında. Reasonable, yani normal insanlar ne kadar ödüyorsa üç aşağı beş yukarı aynısını tutturmaya çalışın. Şu an burada benim ödediğim vergiler Federal Income Tax yüz on altı dolar ödemişim. Social Security yüz dolar. Medicare yirmi üç, Colorado Withholding Tax altmış üç, işte Family bilmem ne bilmem ne yedi dolar, Denver O P T beş dolar. Böyle değişik değişik küçük küçük saçma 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 tax'ler ödüyorum. Bir de e, şirketin ödediği tax'ler var. Onun için aşağı bakarsanız zaten işte gross earnings e, bin altı yüz yirmi beş dolar. Yani bin altı yüz yirmi beş dolar bana yatması gereken para. Ancak vergiler düştükten sonra bin üç yüz dolar yatıyor. Yani üç yüz küsür dolar bir vergi kesilmiş bu paycheck'ten. Ancak bu kesilen vergiyi ben sene sonunda W iki olduğu için bir kısmını geri alabiliyorum. O yüzden bu sizi korkutmasın arkadaşlar. Sene sonunda bu paranın, bu üç yüz doların, kesilen üç yüz doların bir kısmını geri alabileceksiniz. Turo'ya giriyorsunuz. Eğer personal account'ınız varsa Turo'dan tax bilgilerini değiştir diye kazanç kısmının altında bir bölüm var. Oradan tax bilgilerini güncelle kısmına basıyorsunuz. Oradan zaten e, personal değil company seçiyorsunuz. Şirket bilgilerinizi giriyorsunuz. Hesaplarınızı giriyorsunuz.
Ve e, bir hafta içinde de Turo sizin hesabınızı commercial hesaba, yani şirket hesabına çeviriyor ve paraları da artık şirket hesabınıza yatırmış oluyor. Genel olarak ve en basit haliyle böyle arkadaşlar. Benim kullandığım business structure, yani L L C, S Corporation olarak tax ödüyorum. Kendime maaş ödüyorum. Kendim ödediğim maaşı senelik yıllık kazancımdan düşerek kalan miktarın sadece vergisini ödüyorum. Bu sayede double tax'in önüne geçmiş oluyorum. Siz belki sizin muhasebeciniz e, yani belli bir miktarın üzerine çıkamıyorsanız, kırk bin dolar diyorlar genelde. kırk bin doların üzerine çıkamıyorsanız sizin L L C'de kalmanızı önerecek. Hani S Corporation için election yapma diyecek. O yüzden muhasebecinizle ya da avukatınızla bunları görüşün arkadaşlar. Bu ikisi çok önemli. Vergilerinizi kesinlikle ödeyin. Hiçbir şekilde vergi kaçırmaya çalışmayın. Burası özgürlükler ülkesi. Ancak vergiye kesinlikle, yani çok büyük bir şekilde dikkat ediyorlar. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şirket olmanın tabii de, tabii ki de avantajları var. Bunları da kendiniz araştırarak bulabilirsiniz. Şirket loanları falan çekebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gene bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız ya da merak ettiğiniz bir konular varsa lütfen videonun aşağı kısmına yazın. Hoşça kalın.